Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir e, kahvaltılık hazırlıyorum. E, yağlı sevenler e, e, tavada pişirebilir, yağsız sevenler airfryer'de pişirebilir, kaşarlı yapabiliriz. İki çeşit birden yapıyorum. İki tarif bir arada arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Gelin birlikte yapalım. Adım adım neler yapmışım, ne koymuşum. E, kremayla yaptım arkadaşlar. İçine e, süt, yoğurt koymadım.
Limon aromalı yaptım.
Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakın bu şekilde tavada kızarttıklarım e, böyle. Airfryer'de yaptıklarım da kaşarlı yapıyorum. Sizlere şimdi bunların yapım aşamalarını göstereceğim arkadaşlar. İç dokusunu da görüyorsunuz. Bakın çok güzel oldu. Puf puf da kabardı. Kızartmalarınızın yanına, köftelerinizin yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olmayı, videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Yeni videolarım için bildiri zilinizi açarsanız yeni yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Önce malzemelerimi şöyle hazırlıyorum. Bir tane patates, bir tane kabak, bir iki üç dal yeşil soğan, bir tane limon, üç diş sarımsak, bir tane krema hazırladım arkadaşlar. Bir tane yumurta. Dilerseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Önce limonumun kabuğunu şöyle rendeleyerek yapımına başlıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Limon aromalı, lezzetli bir e, kahvaltılık hazırlıyorum. Sarımsaklarımı da rendeledikten sonra şöyle kenara alıyorum. Kabağımın kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz et köftelerinizin yanında, et yemeklerinizin yanında, dilerseniz çay saatlerinizde severek yiyeceğiniz bu kahvaltılık tarifim arkadaşlar. Lezzetli, çok e, limon aromalı, herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Patatesimi de şöyle soyduktan sonra kenara alıyorum. Kabağımı rendeliyorum arkadaşlar. Kabağımın suyunu sıkmayacağım. Lezzeti içinde kalsın istiyorum. Patatesimi de aynı şekilde rendeliyorum.
Rendelediğim limon kabuğumu, sarımsağımı da ilave ediyorum. Yarım limon suyu sıktım arkadaşlar. Onu da e, malzememe karıştırıyorum. Şöyle karıştıralım. Bir tane yumurta kırıyorum. Hazırladığım kremamı koyuyorum arkadaşlar. iki yüz milimlik krema kullanıyorum. Yağ koymuyorum, yumurt, yoğurt koymuyorum, süt koymuyorum. Kremayla yapıyorum arkadaşlar. Limon aromalı, kremalı kahvaltılık tarifimi umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle soğanımı ince ince doğruyorum. Benim soğanım az kalmış arkadaşlar. O yüzden az koydum. Birkaç dal daha koyabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı nane koyuyorum. Tuzunu, biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. Yarım kaşık kekik ilave ediyorum. Kekiğimizi koyduk. Şöyle bir karıştırıyorum. Tezgahıma kabak döküldü. Şöyle alıyorum. Şimdi üzerine bir paket kabartma tozu koyuyorum. Güzelce malzememi karıştırıyorum. Şöyle kaşık yardımıyla unumu ilave ediyorum. Toplamda yedi kaşık un kullandım arkadaşlar. Hamurunuzun kıvamına göre bakarsınız, e, kabağınızın sululuğuna göre. Şöyle orta e, koyulukta bir hamur elde ediyorum. Çok sıvı yapmıyorum. Bakın bu şekilde. Bir çay bardağı sıvı yağ hazırladım. Bir, yağımın birazını tavaya koyuyorum. Tavam ısındıktan sonra şöyle kaşık yardımıyla hamurlarımı döküyorum. Şöyle döktükten sonra kaşığımla biraz kenarlarını toparlıyorum.
Hem pratik hem e, lezzetli, güzel bir e, kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Herkesin seveceğini düşünüyorum. Ara ara kontrol ederek altı kızarınca çevireceğim arkadaşlar. Bakın kabarmaya başladı. Şöyle ucundan tutarak alt üst çeviriyorum. Hmm, gerçekten de mis gibi kokular yayılıyor. En son yaptığım biraz geç kızardı. Onu da bu şekilde çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. Bakın orta ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Ocağımı tam açmıyorum. Yavaş yavaş kızarması için, içinin çiğ kalmaması için. Şöyle bir servis tabağına peçete seriyorum. Peçetenin üzerine kızaran e, hamurlarımı alıyorum. Kalan yağımı da biraz daha döküyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde bu kızartıyorum. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Hepsini kızartmadım. Birazını da airfryer'de pişireceğim arkadaşlar. Yağlı sevmeyenler, diyette olanlar o şekilde de pişirebilirler. Bakın sizlere içinin dokusunu da göstereyim. Çok güzel kabardılar. Hmm, muhteşem olmuş. Lezzeti de çok güzel arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi bir tane yağlı kağıt hazırladım. Dilerseniz yağ dökmeyebilirsiniz ama ben birazcık yağladım kağıdımı. Şöyle fırçayla her tarafını yağladım. Kaşık yardımıyla şöyle yine aynı şekilde döküyorum. Tavaya döker gibi. Çok kalın dökmüyorum. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Farklı bir lezzet oluyor arkadaşlar. Üzerine bunun kaşar koyacağız. Ee, hangi aşamada koyacağımızı ilerleyen dakikalarda birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Şöyle tutuyorum. Tepsisine yerleştiriyorum airfryer'in. yüz seksen dereceler arkadaşlar. Ee, yaklaşık yirmi dakika e, pişiriyorum. Derecesini şöyle ayarlıyorum. yirmi bir dakikaya ayarladım. Bu şekilde kızartmaya bırakıyorum. Ben biraz e, kaşar hazırladım. Yaklaşık yüz gram kadar. E, yedi dakika kalana kadar pişirdim arkadaşlar. Şöyle kontrol ettim. Üzeri biraz kızardıktan sonra kaşarlarımı döküyorum. Tekrar hava fritözüne veriyorum arkadaşlar. Üzeri e, kaşarları kızarana kadar bu şekilde bekliyorum. Arada bir kontrol edebilirsiniz. Ben yaklaşık e, bir dakika kalarak bu şekilde kızardı, çıkartıyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kızaran sebzeli pastalarımı şöyle tabağıma alıyorum, servis tabağıma arkadaşlar. Domates, e, zeytinle servis yapıyorum. Bakın çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sizlere şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.